Herkese selamlar. Yine bugün yollara düştük. Manavgat'a doğru gidiyoruz. Demirkapı Tüneli'nin Antalya çıkışında mola verdik. Burada kahvaltımızı yapacağız. Buradan yolumuza devam edeceğiz. Şu anda tam zirvede sayılırız. Arkamda görmüş olduğunuz bütün ağaçsız alan 2-3 sene önce Manavgat orman yangınında yanan yerler. Hiç ağaç kalmamış. Tek tük ağaçlar var. Göz alabildiğince orman bu yangında kül oldu. Şöyle baktığınızda zaten ağaç, tek tük ağaçlar var. Ama artık yeni yeni yeşermeye başlamış. Burada mola verip kahvaltımızı burada yapacağız. Simidimizi Konya'dan aldık. Çayımızı evde demledik, yola çıktık.
Kameralara nasıl çıkacağız önemli olan.
Çekiyor. Manavgat'a arılarımızın başına geldik. Bugün arılarımızı sıkıştıracağız. Sıvı besleme için hazırlayacağız arılarımızı. Şuruplukların içine yerleştireceğiz. Arılarımızı 2 hafta önce verdiğimiz fondonlardan sonra gelişme var mı yok mu onları kontrol edeceğiz. Bugün közde güveç, elimizde közde güveç var. En büyük yardımcım eşim Güneş Hanım da yanımda. Her zaman beraber devam ediyoruz. Devam edeceğiz. Allah izin verirse. Herkese iyi seyirler diliyoruz.
Allah kolaylık versin hadi.
Bakalım arılarımızdaki yavru durumu nedir? Fondonu tamamen yemişler.
İtalyan arısı stoğa bakın. Evet. Kapalı yavru var. Açık yavru. Arı yavru sahasını genişletmiş. Bu arıdaki en büyük özellik, bakın şimdi size stok çıtasını da göstereyim. Bir çıtada tamamen bal doluyken diğer çıta tamamen yavru. Yani yarım yarım yapmıyor. Arı bal stok çıtasıyla yavru çıtasını ayırıyor. Yani birisi tamamen bal dolu, birisi de tamamen yavru. Zaten birinci yavruyu sökmüş, şimdi ikinci yavrudalar ya. Evet, buna da polen atmaya başlamış. Zaten güneş şuralarda çeksin. Çıtaların gözünde zaten polenleri depolamaya başlamış. Görünüyor mu?
Görünüyor.
Evet. Gördüğünüz gibi çıtaların gözüne polenleri de depolamaya başlamış. Şimdi güvecimizi hazırlıyoruz. Önce en tabanına biraz kuyruk yağı diziyoruz en tabanına.
Ondan sonra malzemelerimizi atacağız. Bugün güvecimizi bir deneyeceğiz bakalım. Nasıl olacak, yapabilecek miyiz? Güvecimizi Menemen'den Cameset Time göndermiş. Kendisine de ayrıca teşekkür ediyoruz. Yeterli mi Güneş bu buna?
Hı?
Yeterli mi?
Koymayacağım bunları.
Ama işte zaten bunları koyarsak şey almaz. Biraz daha koyayım
Koy ya, küçülür herhalde şey olunca.
mı? Kaldığım yetermiş. Kasap biraz şey yapınca ondan. Yeter herhalde ya. Daha Güneş.
Bu ne olacak kalanı?
Kalanı şeyde pişiririz ateşte.
Şunu. Soğanlarını da aç. Şöyle üzerine.
Nasıl?
Yay iyice.
Doğru, hepsini de yayarız.
Bunlar
Öyle tüm tüm de atabilirim sarımsağı ya. Elle çok fazla 2-3'e doğrayıver. Fazla şey yapma.
şey olmazsa.
Başka?
Tamam, domates. Bir tane domatesin birini de şimdi doğra. Bunun üstüne patates yağı almaz, ben sana söyleyeyim. İnşallah biraz çeker de. Ben dedim ama bunu ilk verdikleri istediğim gibi verselerdi büyük güveci böyle yapmışlar.
Niye çok mu şey yaptılar? Ne kadar şey oldu? Şu biberler de at boş etmez.
Hangi biber şunlar mı? Tamam, bir tane patlıcan. Bir de patates doğrayalım. Bu bir.
Ana pul biber unuttuk.
Getirmedim pul biber.
Hı. Akşam atacağımızda dedim ama unuttum ben onu. Patates önce atalım.
Nasıl şey yapayım?
Şöyle küp küp doğra şey olmaz.
Yeterli mi? Bir tane daha doğra.
Yok yok, çok bile. Fazla olur.
Gerçek mi?
Hı. Bu tam bir kilo şey alıyor.
Dur onları ıslatacağız. Şöyle de atma.
Yeter yeter. Yeter yeter, almaz. Almaz şey almaz yeter.
Bu çok çok ezdir ya. İyi olmaz öyle. O çok az.
Almaz arkadaş, almaz yeter.
Kanka. Arkadaş değil. Ben bu kadar pazarda bunları boşamadım.
Nereye aldı hemen?
Sana dedim ki onu ocağa koy da çöksün. Isındık başına.
Tamam, getir domates de üstüne.
Şey getir.
Ne?
Salça.
Getir onu da. Doğra da getir.
Ya şunları da doğrayacağım ben. Domates. Domatesle ne olacak şimdi?
Tamam, çöpleri poşete atalım da almasın.
Son olarak hazırladığımız salça, yağ karışımını da güvecimize döküyoruz. Közde pişmeye bırakıyoruz. Bir taraftan biz arıya devam edeceğiz.
Sıra sıra.
Arılar sıra sıra fondonda, fondon arı yemini çok seviyorlar. Yine şimdi yavaşça da bir bakalım bunun yavru durumu neymiş. Evet. Anamız da burada.
Anne.
Arka tarafa geçtiniz. Çıtanın arasına mı kısıldı bilmiyorum.
Olabilir.
Gör. Vallahi. Ben şimdi böyle çıtanın araya da bir duman ver bak. Ana kayboldu. Daha altta çıtanın arası. Arılardan hepsinde kapalı yavru var. Artık yavru sahasını genişletmeye başlamışlar. Tamam, yeter. Güvecimizdeki son durum. Şimdi Öncesinden şeyini alalım biraz.
Alın.
Taşar mı?
Taşabilir, ver bana oradan karşısı.
Ne?
Zor. İnşallah pişmiş mi
Lan hamur gibi almış, ne pişmesi?
Döküvereceğim ya vay.
Taşmasın da.
Ulan onun altında pilav da mı var?
Yok, yine pilav.
Ulan pirinç yok mu altında bunun?
Ne pirinci ya vay.
Şehriye var herhalde.
Dök dök dök.
Yo yo.
Taşar.
Taşarsa Kübra şunu alsın biraz.
Asıl cice görünüşü.
Çok iyi.
Yapın şunu bir yayın bakayım.
Maşallah. Pek iyi pişirmişsiniz.
Mustafa Bey.
Sen duramayacaksın herif.
Ya
Ramazan abi
Hı.
bunu şimdi adam arayacak da şimdi soğuma ha, yeter Ramazan o kalsın.
yetermiş şu.
Belki yemeden gidelim de.
Tamam. Cice.
Davar eti mi yoksa Ramazan bu?
Kuzu et. Cice bir bak bak. Şimdi tadına çabuk sen bir.
He, hemen bir bakayım ben bak.
Sen bir bak tadına.
Mustafa abi tuzu az olabilir ama ben az attım.
Kardeşimin, gelinimizin pişirdiği yemeğin tadına bir bakayım bari.
Tavuk
Ya sen iyi de yemez değil.
Şunun altına. Şunun altına.
Şu peçeteyi veren açın.
Şunun var ya biraz onu.
Aktı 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 aktı.
Dur, dur Ramazan abi sen.
Şöyle o tarafa.
Ya onun da bu olur mu?
Olur olur.
Pek iyi oldu ya, ne var olmayacak haydi o.
Hep güzel oldu.
Karıştır şimdi.
Çek bakalım bir tane.
Çek Göktuğ bir tane.
Bir tane al.
Al bir tane.
Bir tanesini çek.
Ver bakalım.
Aç. Ganime sen aç istersen. Ya da Yavuz sen aç.
Mehmet Özcan.
Mehmet Özcan tamam.
Şimdi bir daha mı çekeceğiz?
İki, bir daha çek.
Çek bir tane daha, bir tane daha. Bakalım.
Göktuğ? Kimin kaderini belirliyorsun bakayım sen?
Bu ne? Bu isim yok bunda.
Diye geldim ya, ondan senin yanına geldim.
User HY9G.
Tamam. Şimdi bir de yedek çek Göktuğ.
Yedek çek bir tane de. Bir tane daha.
Neyse artık. Hadi görüşürüz. Hadi abla sağ olasın. Hadi Allah'a emanet.
Ganime Ünal. <laughs> Vallahi bak.
Sen gelme kuzum. Hadi görüşürüz.
Ne çıktı?
Ganime Ünal çıktı.
Getir Göktuğ bir göster elindekini.
Vallahi Ganime Ünal çıktı.
Tamam. Yedekte Ganime Ünal.